Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Scratch videosuyla karşınızdayım. Bu videoda iki kişiyle oynanan bir oyun yapmayı düşünüyorum. Öncelikle kedi karakterimi siliyorum. Çizim aracına basıyorum. Renk belirliyorum. Daha sonra bu karakteri kopyasını çıkartıp diğer tarafa da koyuyorum. Oyun şöyle. Sağ taraftaki takım oyuncusu yukarı ve aşağı yön tuşlarıyla bu karakteri hareket ettirecek. Sol taraftaki oyuncu ise W ve S harfleriyle bu platformları yukarı aşağı hareket ettirecek. Ortada bir tane top olacak. Top ileri geri duvarlara çarpıp geri dönecek. Kim gol yerse o bir puan kaybedecek. Diğer taraf bir puan kazanacak. Kodları yazmaya başlıyorum. Sol taraftaki kukla 1 için kod yazıyorum. Boşluk tuşuna basılınca yerine, yukarı oka basılınca yukarı aşağı hareket ettirme için Y koordinatını değiştiriyoruz. Hareketten Y konumunu 10 değiştir. Kopyasını çıkartıyorum. Bu sefer aşağı tuşa basılınca Y konumunu eksi 10 değiştir diyorum. Deniyorum. Burada yanlış yaptım. Sol oyuncu olduğu için W ve W işaretiyle yukarı gidecekti. S işaretiyle aşağıya gidecekti. Şimdi deniyorum. W ile yukarı gidiyor. S tuşuyla aşağıya gidiyor. Şimdi bu kodları diğerinin içine sürükleyebileceğim gibi direkt onu da yazabiliriz. Olaylardan boşluk tuşuna basılınca hareketten Y konumunu 10 değiştir diyorum. Yukarı oka basılınca Y konumunu 10 değiştirecek, yani artı 10 değiştirecek. Aşağı oka basıldığı zaman ise Y konumu eksi 10 değişecek. Bunu da hemen deneyelim.
Çalışıyor. Arkaya bir tane çizim daha yapmam gerekiyor. Arka duvara çarptığı zaman yandığını göstermek için kırmızı renk seçiyorum burada. Bunu sürüklüyorum. Burada bırakıyorum. Bunun bir kopyasını çıkartıyorum. Aynı durum diğeri için de geçerli. Bunu da yaptık. Kodlama kısmına tekrar geldim. Şimdi bir tane ortada hareket edecek bir top lazım. Spor aracından. Tenis topu olabilir. Büyüklüğü gayet güzel. Oyunun başında ortada olmasını istiyorum. Olaylardan tıklandığında hareketten X ve Y konumunu 0, 0 yap diyorum. 0'a 0 tam orta noktayı bulacaktır. Bastığımda tam ortada durur. Daha sonra kontrolden sürekli tekrarla, bu topun kodları, sürekli tekrarla da harekete basıyorum. X konumunu 10 değiştir. Y konumunu 10 değiştir. Bunu çalıştıralım önce. Görüyorsunuz hareket ediyor ama geri dönmüyor. Tekrar başa aldım, durdurdum. Ortaya tekrar getirdim. Şimdi yapacağımız şeyler var. Kenara çarptığında geri dönmesi gerekiyor örneğin. Platforma çarptığında gene dönmesi gerekiyor. Dolayısıyla burada 10 yazan değerlere değişken atamak daha mantıklı olur. O yüzden değişkenlere gelip bir değişken oluşturuyorum. X için X yani yatay düzlem için X, X, X diye bir değişken tanımlıyorum. Düşey için Y, Y, Y diye bir değişken tanımlıyorum. Şurada görünmesini istemediğimden değişkenlerin tiklerini kaldırıyorum. Başlangıçta değişkenlerimin bir değerle başlamasını istiyorum. Değişkenimi 0 yap yazıyor burada örneğin. X değişkenimi 5, Y değişkenimi de 5 yapsın. Kopyasını çıkartıyorum. Buradan X yerine Y'yi seçiyorum. Onu da 5 yapsın. Ve tıklandığında yazan kısma koyuyorum. Daha sonra burada 10 yazan yerlere X ve Y'yi koyuyorum. Artık X yazan yerde başlangıçta atanan değerler olacak. Yani X konumunda Y konumunda 5 değiştireceği için şu şekilde çapraz ilerleyecek. Bu şekilde çalıştıralım. Evet, tekrar çalıştırıyorum. Durduruyorum. Burada ne gibi bir sorun var? Kenara çarptığında geri dönmüyor. Bu sorunu nasıl halledebiliriz? Birçok yöntem olduğunu biliyorsunuz programlamacılıkta. Bir tane yöntemi kendimiz belirleyelim. Kenara geldiğinde Y konumunu eksi 1 ile çarpsın. Y konumu neydi? 5'ti. Eksi 1 ile çarptığı zaman artı 5 olacaktır. Dolayısıyla eksi 5 olacağı için aşağıya dönecektir. Aşağıya çarptığı zaman da eksi 1 ile çarptığı zaman artı 5 olacaktır. Yukarıya dönecektir. Bunun için bir eğer alıyorum. Eğer ise algılamaya gidiyorum. Değiyor mu kısmından kenara değiyor mu? Kenara değdiği zaman şimdi zaten üst veya alt kenara değecek. Bundan eminiz. Arka tarafa sağ ve sol kenarlara değdiği zaman onların birer karakter olduğu için kukla 3 veya kukla 4'e değiyordur. Ona göre bir eğer alacağız. Kenara değiyorsa değişkeni değiştirsin. Yani değişkenim değişkenini sürüklüyorum. Buradan y değişkenini 0 yap diyor. Biz buradan operatörlerden matematiksel bir ifade alalım. Çarpma ifadesini alalım. Tekrar değişkenlere gidiyorum. Y değişkenini alıyorum ve bunu eksi 1 ile çarpıyorum. Her seferinde eksi 1 ile çarpacak. Y değişkenini eksi 1 çarpı y yapacaktır bu ifade. Bunu da eğerin içine sürüklüyorum ve sürekli tekrarlanın içine atıyorum. Şimdi deneyelim. Dönecek mi bakalım. Peki yan kenarlara çarptığı zaman ne olacak? Bir eğer daha alıyorum. Kontrolden bir eğer ise aldım. Bu sefer algılamadan değiyor mu?
Nereye değiyor mu? Kukla 4. Kukla 4'e değiyor mu? Kukla 4'ü seçiyorum. Kukla 4'e değdiği zaman yanması gerekiyor değil mi? Dolayısıyla buradan durdur tümü demem yetiyor. Durdur tümü. Aynı durum kukla 3 için de geçerli olduğu için bunu kopyalıyorum. Kukla 3'ü seçiyorum. Durdur tümü. Bu iki kodu da sürekli tekrarların içine atıyorum. Bir de şuradaki platformlara çarptığı zaman geri dönmesi gerekiyor. Bir eğer de onun için alıyorum. Eğer algılamaya gidiyorum. Değiyor mu? Kukla 1'e değerse x değişkenini artı yapsın. Yani artı 5 yapsın örneğin. Hemen değişkenleri alıyorum. Değişkenimiz 0 yap diyor. X değişkenini 5 yap diyoruz. Ekliyorum. Yani sol taraftaki kuklaya çarptığı zaman x'i 5 yapacak. X sağ taraf demektir. Sağ tarafa dönecek. Kopyasını çıkartıyorum tekrar. Bu sefer altına kukla 2'ye değiyorsa, yani şuradaki karaktere değiyorsa x'i eksi 5 yap diyorum. Eksi 5. Bunları da atıyorum. Eğerlerin içine atmıyoruz. Direkt sürekli tekrarların içine atıyorum. Çalıştıralım. Öncelikle hazırlıklı olmam lazım. İki kişilik oynayacağım çünkü. Evet, döndü. Bu şekilde oynanabiliyor. Durduruyorum. Peki bir de puanlama yapalım. Puanlama için yeni bir değişken oluşturalım. A takımı diyelim. A takımı diye bir değişken oluşturuyorum. Bir de B takımı diye bir değişken oluşturuyorum. A takımı sol takım, B takımı sağ takım olsun.
Ne yapmam gerekiyor? A takımının puan kazanması için kırmızı olan yere değmesi gerekiyor. B takımının puan kazanması için de topun sol taraftaki kırmızı alana değmesi gerekiyor. Bu durumlarda puanlar bir artsın istiyoruz. Peki puanlar eşit aralıklarla artsın. Örneğin bir takım 2 puan kazandıysa diğer takım 1 puan kaybetsin şeklinde yapabiliriz. Ya da bir takım 10 puan kazansın, diğer takım 5 puan kaybetsin şeklinde de yapabiliriz. Hemen bunu da yapalım. Kukla 3 veya kukla 4'e değdiği zaman duruyordu. Durdur tümü yapmıştık hatırlarsanız. Buradan devam edebiliriz. Durdur tümü yapmadan önce bir puan vermesini sağlayabiliriz. Kukla 4'e değdiği zaman, yani sağ tarafa değdiği zaman A takımına 10 ekle diyebiliriz. Yani A takımını 10 değiştir diyebiliriz. Peki B takımını ne yapmamız gerekiyor? B takımını da azaltmamız gerekiyor. Buradan B takımını seçiyorum. Eksi 5 kadar değiştir diyorum. Bunu da durdurmadan önce kukla 4'ün kukları 4'e değdiği anda yapması gerekiyor. Tersi olduğu zaman, yani kukla 3'e değdiği zaman da B takımına 10 puan, A takımına eksi 5 puan vermesi gerekiyor. Onu da hemen yapalım. Önce kenarda yapıyorum. B takımını 10 değiştir. A takımını da eksi 5 değiştir şeklinde yapıyoruz. Bunu da durdurmadan önce yapması gerekiyor. Durdurursa bu kodlar çalışmaz çünkü. Küçültelim. Ne kadar kod yazdığımıza bakalım. Uzadıkça uzamış. Bu şekilde oynamaya çalışacağım. İki oyuncuyu da kendim oynayacağım için biraz dikkat etmem gerekiyor. Yanalım. Kasti olarak yanalım. Bakalım puanlamayı verecek mi? Evet. A takımına 10 puan, B takımına eksi 5 puan verdi. Bir daha başlatalım.
Gene kasti olarak yanalım. Bu sefer A takımı 20 puana çıktı. B takımı eksi 10 puanda. B takımı yeniliyor yani. B takımı bir kere kazansın bakalım. Evet. Evet. B takımına 10 puan verdiği için eksi 10'dan 0'a çıktı. A takımından da 5 puan kestiği için 20'den 15'e düştü. Kodları büyütüyorum. Arka plana bir görsel ekleyebiliriz. Sporlardan. Bunu seçebiliriz örneğin. Tam ekran oynayalım. Yandık. Beraberliğe geldim. Peki bu oyun hiç mi sıfırlanmayacak? Nasıl sıfırlayabiliriz? Örneğin bir tuşa sıfırlama komutu verebiliriz. Örneğin olaylardan boşluk tuşuna basılınca puanları sıfırlasın isteyebiliriz. Değişkenlere basıyorum. A takımı 0, B takımını da 0 yapsın. Boşluk tuşuna basılınca basıyorum boşluk tuşuna. Bayrak tuşuna basmadan da çalışır bu. Yani bayrağa basmadan, oyunu başlatmadan önce boşluk tuşuna basarsınız. Puanları sıfırlarsınız. Sonra bayrağa basarsınız. Oynamaya devam edersiniz. Peki oyun ne zaman bitsin? Onu nasıl belirleyebiliriz? Eskiden maç yaparken işte 5'te devre 10'da bitme şeklinde bir şart koşardık. Yani zaman şartı koymazdık. Bu oyunda